Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz spor eğitmeni Nurhan Karataş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, spor eğitmenliği yapıyorum. İki kızım var. Ee, gün aşırı egzersiz ve hareket halindeyim. Ee, haftanın altı günü çalışıyorum. Ee, onun dışındaki kalan vakitlerimde kızlarımla, işte kendimle kalıp doğayla genelde baş başa kalmaya çalışıyorum.
Ne güzel, besliyor insanı değil mi?
Ee, evet, kesinlikle.
Dinlendiriyor.
Çünkü çok yoğun bir tempo hareket de halinde olduğum için e, böyle zihnen de kendimi boşaltmam gerekiyor.
Hı hı.
Onu da doğada buluyorum.
Şahane. Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Spor salonları tabii çok gündemde, seçenekler de fazla. Spor salonu seçerken biz nelere dikkat edelim? Tavsiyeniz nedir?
Ee, en başta hijyen çok önemli.
Kesinlikle.
Ee, oksijen çok önemli.
Hı hı.
Kasların gelişimi için, kişinin ruhsal sağlığını dengede tutabilmesi için.
Hı hı.
Ee, onun dışında ekipmanlar ve tabii ki e, spor eğitmenleri, meslektaşlarım çok önemli. Çünkü evet, profesyonel olacak, e, aldığı eğitimler, geçmişte yaptıkları e, bireysel, evet, referanslar, bunlar çok önemli.
Profesyonel olacaklar. Referanslar. Hı hı.
Çünkü e, kişi spor yapmaya gittiğinde aslında zihnini de boşaltmaya gidiyor. E, hani hem bedenine sağlık hem ruhuna sağlık olsun diye spor salonunu tercih etmeli.
Hı hı.
Bunu tercih ederken de en başta ekipmanlar, spor eğitmenleri e, ve ortamın temizliği, hijyeni, bunlara dikkat etmeli.
Çok önemli konular.
Evet.
Peki neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetler, çalışmalar hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii ki. E, birebir e, spor eğitmenliği yapıyorum ben. Birebir ders veriyorum sadece. E, grup derslerini tercih etmiyorum. Çünkü e, kişiye özel olması gerekiyor. Kişileri, herkesin ayrı bir e, duruşu var, ayrı bir postür analizi var, ayrı bir e, uğraşılması gereken e, problemleri var. Bu hem e, nasıl diyeyim, kişiler bana geldiğinde bedenlerini e, toparlayayım, işte onlara istediklerini vereyim olarak geliyor ama bu sonrasında hem zihin toparlama hem beden toparlamaya dönüyor. E, ve grup dersi olduğunda ben kişiye özel olduğunu düşünmüyorum. Benim yaptığım iş çünkü kişiye özel olması gerekiyor. E, biz sadece bedenlerini toparlamıyoruz aslında, onları ruhsal olarak da iyileştirip gönderiyoruz. E, o yüzden kendi yaptığım mesleği e, doktorluğa benzetiyorum. Her gün yenilenmesi gereken, her gün güncellenmesi gereken bir bölüm olarak düşünüyorum ve o yüzden de grup dersleri değil, birebir olarak sadece ders vermeyi tercih ediyorum.
Doğru. O çok güzel. Herkesin ihtiyacı farklı.
Şu anda da o şekilde kesinlikle.
Hı hı.
E, yani siz gelirsiniz, atıyorum kilo probleminiz vardır, kilo vermek istersiniz. Başka biri gelir, kilo almak için gelir. Başka biri de sadece egzersiz yapayım, işte kaslarım çalışsın, hareket olsun diye gelir.
Aslında hepsindeki temel nokta sporu sevdirmek, yaşam şekli haline getirmek. Ee, hani bu yemek yemek, su içmekle aynı şey olsun, o kıvama gelsinler diye uğraştığım için birebir ders vermek bana daha iyi geldiğinden birebir ders veriyorum.
Kesinlikle. Yani dönemsel, kimileri dönemsel, işte yaz geldi, benim kilo vermem lazım diye düşünüp.
Evet. Evet, bu çok aslında sıkıntılı bir şey.
Maalesef o çok da görülen bir şey.
<laughs> Çok, çok fazla ama işte e, çocukluktan bu bilinç aşılanmadığı için e, şu an bu Z kuşağı dediğimiz bölüm daha iyi geliyor, daha bilinçli geliyor.
Ama olmamalı.
Ama bizler maalesef geçmişimizde böyle bir alışkanlık edinemediğimiz için kişi otuz yaşından sonra, kırk yaşından sonra da bunu edinmeye çalışması zor oluyor.
Tabii bir disiplin işi bu.
E, kesinlikle. İşte burada bizim e, görevimiz devreye giriyor.
Tabii motive ediyorsunuz, önemini anlatıyorsunuz.
Motive, aynen öyle. Yani bir kişi kendine yatırım yapmak için aslında hani para biriktiriyor, ev alıyor, arsa alıyor vesaire ya. Aslında en başta kendi bedenine yatırım yapması gerekiyor. E, bunu aşılamaya çalışıyorum ben daha çok. O yüzden de birebir ders vermek bana daha hem beni motive ediyor hem karşı tarafı motive ediyor. Bu da hoşuma gidiyor. Bu şekilde ilerliyorum.
Harika. Peki sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz nelerdir?
E, enerjim olabilir. E, bir de e, evet, e, mesleğimi çok seviyorum.
Dinamik bir yapı.
E, yani ruhuma ve bedenime uygun, e, insanlara faydalı olduğumu görmek, e, nasıl diyeyim?
Bu manevi bir tatmin de sağlıyor değil mi? Çünkü hayatlara dokunuyorsunuz.
Kesinlikle. Yani maddi odaklı değil de daha çok böyle manevi odaklı gittiğim için mesleğimde e, kişiler bana geldiğinde benden her türlü verim alsın istiyorum.
Hı hı.
Yani ben onları değil de onlar beni kullansın istiyorum.
Hı hı. Bir fayda sağlamak.
Kaba tabir olacak belki ama.
Estağfurullah. Yani nasıl fayda sağlayabilirim?
Evet, evet.
Nasıl mutlu edebilirim?
Yani hem beslenme olarak hem beden olarak, işte egzersiz olarak hem ruh olarak e, kişi benden tam anlamıyla faydalansın, gitsin. E, bir saatlik genelde insanlar çok yoğun çalışıyor ve hep oturarak çalışıyorlar. Çok egzersiz, hareket olmadığı için bana geldiklerinde e, sohbet ederek ben onlara egzersiz yaptırıyorum. Aynı zamanda işte e, o gün o bir problemi varsa ofiste onu bana anlatıyor. Aslında bir nevi Güzin ablalık yapıyorum.
Rahatlıyor. Böyle psikolojik destek.
<laughs> Evet, evet.
Çünkü paylaşma ihtiyacı duyuyor insanlar.
Kesinlikle ve şey, ortak bir noktamız olmadığı için, tek ortak noktamız spor salonu olduğu için de güveniyor.
Tabii. Güveniyor, rahatça paylaşıyor.
E, o da kendini iyi hissediyor ve diyor ki gidiyorum diyor, hem kaslarım çalışıyor, anlamıyorum da diyor nasıl çalıştığını.
Doğru.
Sohbet ederken diyor o esnada bir bakıyorum diyor, ben bayağı ter dökmüşüm, kaslarım da kuvvetlenmiş, kalori de yakmışım.
Tabii. Kalori de yaktı bir yandan.
E, sohbet edip gülmüşüm.
Ne güzel. Hı hı.
E, galiba insanlar evet benden en çok e, bu yönde e, sanırım fayda sağlıyor.
Keyifli.
E, enerjim yüksek çünkü üzülmeyi, işte motivasyonu düşük olmayı çok sevmeyen biriyim.
Olumlu yaklaşım, pozitif yaklaşım.
E, evet evet, hayatta biraz şey kafasındayım hani e, Çok böyle wow olumsuz bir şey yaşadığımda da aman deyip geçebiliyorum ve bunu da insanlara aşılamaya çalışıyorum.
Hayat devam ediyor.
Çünkü üzüntü, stres her şeyin temel noktası.
Çok kötü etkiliyor maalesef.
Ee, ve bu benim hayat çizgime yansırsa eğer beni dibe çektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ve ins- kesinlikle ve insanlarda da bu fazlasıyla var.
Enerjiyi tüketiyor.
Ee, dış etkenlerden kaynaklı.
Tabii. Bundan beslenenler de oluyor kimileri.
Çok fazla, çok fazla.
Ama çok yanlış.
<laughs> Çok yanlış ve işte insanların etrafında da çok olumlu insan olmadığı için biraz ben bu açıdan tercih sebebi oluyorum sanırım.
Maalesef. Ne güzel.
<laughs> Evet, evet, kesinlikle ve şey e, ondan ona ondan ona aşılanarak gidiyor aslında.
Pozitif enerji yayılıyor çünkü değil mi etrafa? Doğru. Ne güzel. Daha da artsın.
Çoğu öğren çoğu öğrencim de bana o yüzden hep referansla gelmiştir.
Hı hı.
Böyle bir e, evet kesinlikle.
Ne güzel. Tavsiye ediyorlar size. Bu çok güzel bir duygu. O güveni oluşturmak.
E, beni de bu tatmin ediyor sanırım. E, o yüzden de mesleğimi çok seviyorum.
Kesinlikle ne kadar hoş bir duygu. Ne güzel. Bu tutku değil mi?
Evet.
Verimliliği arttırıyor.
<laughs>
Ne güzel. Daim olsun.
E, o bağımlılık hale getiriyor.
Doğru.
İşte e, spor evet herkes yaptırabilir.
Hı hı.
Herkes de sporu kendi de yapabilir. Ama biriyle çalışırken o enerjiyi karşı tarafa verip de o enerjiyle ilerleyebilmek çok başka bir şey.
Evet.
Ve ben bunun hazzını yaşıyorum.
Ne güzel.
<laughs> Evet, inşallah.
Daim olsun bu haz. Ne güzel. Peki geleceğe dair hedefleriniz nelerdir?
E, kendime ait güzel e, V I P insanlara hizmet sunabileceğim e, böyle elit bir yerim olsun istiyorum ve geldiklerinde işte kahvelerini de içebilsinler, orada sosyalleşebilsinler.
Hı hı. İnşallah. Hı hı. Hı hı.
E, işte orası onlar için hayatlarında özel bir bölüm olsun istiyorum.
Hı hı. Relaxing bir ortam değil mi?
Evet, evet, evet,
Rahatlayacak, bir dinlenecek, sporunu yapacak.
evet. Yani şey olsun istiyorum.
Güzel bir konsept.
Haftanın işte üç günü mü bana gelmeleri gerekiyor?
Hı hı.
Öyle bir yer yapmalıyım ki hani o üç günü insanlar iple çekmeli.
Hı hı. Keyifle. Doğru.
Hani bugün böyle bir kaos yaşadım ama olsun, yarın ben Nurhan'a gideceğim.
Hı hı. Doğru. Bir rahatlarım.
Nurhan'ın yerine gideceğim. Bir rahatlarım.
Doğru.
E, şu anda da onu yaşıyorum.
Hı hı.
E, ama ufak çaplı bir kendi e, home office olarak kullandığım bir stüdyom var. <laughs> Evet, ama günün birinde öyle bir şeyi büyütüp de V I P büyük bir salon evet olarak yaparsam çok daha büyük keyif alırım sanırım.
Ne güzel. Harika. İnşallah. Öyle güzel bir konsept. Manifest yapalım buradan olsun bu.
Evet, evet.
Size yakışır. Bu tecrübeyle, bu networkle, o da çok mühim tabii ki.
<laughs> İnşallah, teşekkür ederim. Evet, evet.
Peki genel olarak düşünürseniz kimler bu meslekte başarılı olabilir? Hangi özellikler gerekir?
Ee, en başta sporu seven kişiler bu meslekte başarılı olabilir ve para kaygısı gütmeden, parayı ön planda tutmadan, evet maddiyat çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, benim için de tabii ki çok önemli.
Hı hı. Ama tamamen ticari yaklaşırsın, değil mi?
Ticari değil de insanların e, E, sorunlarına dokunabilip e, insanlara empatiyle ve e, sabırla yaklaşabilecek, sabır odaklı olan insanlar başarılı olabilir ve enerjileri yüksek olan insanlar başarılı olabilir.
Severek. Hı hı. Bir fayda sağlamak, değil mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Evet. Ve bu süreçten keyif almak önemli.
Kesinlikle.
Yani siz de keyif alacaksınız, gelen kişi de keyif alacak.
Evet, yani ben kendim e, haftanın üç günü dörtte uyanıyorum. E, beş çeyrekte dersim başlıyor. E, diğer geri kalan günlerde genelde altı, altı buçukta, bazen beş buçukta uyanıyorum.
Hı hı. Bayağı erken.
Evet ve e, on bir buçuk, on bir gibi de derslerim bitiyor.
Hı hı.
E, şimdi sevmediğim bir mesleği yapmış olsam mümkünatı yok, bu dirençle devam edemem.
Tabii. Kesinlikle.
E, ve ileriye dönük, evet ileriye dönük hayallerimi de gerçekleştiremem ama sevdiğim bir mesleği yaptığım için ve enerjime uygun olduğu için e, o bana hiç dokunmuyor.
Ama motivasyon. Doğru.
Yani siz bana gelecekseniz saat onda ders yapalım mı dediğinizde ya uf falan demiyorum. Tabii gel yaparız.
Ne güzel.
<laughs> Evet.
Şahane. Sevgiyle yaklaşmak, tutkuyla yaklaşmak çok önemli gerçekten.
Evet. Evet, evet. Mesleğini sevmek. Bu çok önemli. Yani
Karşınızdaki anlıyor buna, yani bu enerji geçiyor.
evet, evet. Yani o yataktan kalkarken yatağa yapışmamak gerekiyor.
Hı hı. Doğru. Keyifle.
<laughs> Evet, keyifle.
Değil mi? Böyle dinamik bir şekilde.
Dinamik ve e, bugünüm güzel geçecek. Bugün bunlar bunlar var listemde.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim için şu da çok güzel. Bir saat, bir buçuk saat sizi görüyorum. Bir saat, bir buçuk saat başka birini görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli güncelleniyorum.
Doğru.
E, sıkıntınız varsa boş ver dersi diyorum.
Hı hı.
Gel bir kahve de içelim diyebiliyorum.
Tabii. Doğru.
E, yani bu benim için çok keyifli bir şey.
Ne güzel.
E, şanslıyım bence.
Çok güzel.
<laughs>
Ama tabii bu şansı siz yaratıyorsunuz.
E, olabilir, evet.
Sizi seviyorlar.
Herkes, evet, evet. E, herkes,
Bu, bu güveni oluşturmak değil mi?
evet.
Kolay değil. O da zaman istiyor.
Hiç kolay değil. E, tabii şöyle bir şey de var.
Hı hı.
E, insanlar şimdi benim bu şekilde aktif çalıştığımı gördükçe buna hemen pat diye konduğumu düşünüyorlar ama çok zor zamanlar geçirdim ve e, sağ olsunlar çok da destekçi olan hocalarım oldu.
Hı hı. Bir süreç değil mi? Hı hı. Ne güzel.
E, böyle yükselmemde arkamda destekçi olan hocalarım ve ailem oldu.
Hı hı.
E, o yüzden böyle pat diye gelinmiyor.
Değil.
E, ve kesinlikle yani hedef olarak eğer ki e, bu tarz bir mesleği seçeceklerse önce e, sakatlığı olan, hastalığı olan kişilere yönelip e, maddi kaygı gütmeden onları iyileştirip ayağa kaldırmaya odaklanarak kendilerini geliştirip iyi yerlere gelebilirler.
Tırnaklarla kazıyarak. Hı hı. Hı hı.
Ben e, zamanında bunları yaptım.
Ne güzel.
Sanırım onların meyvelerini yiyorum.
Kesinlikle böyle bir hayır duası da oluyor değil mi?
<laughs>
Teşekkür oluyor.
Kesinlikle ve e, kendi tatmin, kendin tatmin oluyorsun.
Hı hı.
Çünkü e, bisikleti bile pedalı çeviremeyecek bir kas grubunu sen ayağa kaldırıp yürüye, e, yürüyebilecek hale getirdiğini gördüğün zaman bu çok büyük bir başarı, çok büyük bir haz.
Tabii. Büyük başarı, mutluluk. Evet. Nurhan Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, e, insanlara e, Sporu aşılamayı, sporu sevmeyi e, ve sporu bir yaşam şekli haline getirmeyi öneriyorum. E, kilo vermek, kilo almak bu tamamen beslenmeyle alakalı bir şey. Sporla karıştırmayın lütfen. <laughs> Mutfaktan geçiyor bu tamamen. E, kendinize yatırım yapmak istiyorsanız ileriye dönük birinci çizginiz spor olmalı, egzersiz olmalı. Sağlıklı yaşam.
Harika bir mesaj. Evet, kesin bu bir bütün ama değil mi?
<laughs> Evet, yaşam şekli haline getirmeniz gerekiyor.
Söylediğiniz gibi beslenme, spor hepsi birbirini destekleyecek.
Kesinlikle, evet.
Yani tek bir şeyden e, umut e, beslemek doğru değil.
Kesinlikle. Yani sadece egzersiz tek başına bir şey yapamaz, sadece beslenme de yapamaz.
Hı hı. Doğru.
Onların hepsi bir bütün, hepsini birbiriyle e, bağdaştırarak kombinleyip hayat şekli haline getirmeleri gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle. Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben çok teşekkür ederim. Çok mersi, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.